Güzel. Geliyorlar, kapıları kapatalım.
This ain't gonna hold it for long.
Çok fazla da...
That don't sound good.
İşte şimdi yandık. O ne lan? Oğlum bu ne lan böyle? Ne olacak şişkin bu? Ne dedin? Eli siper al. Gel paşam. Yemem. O ne yapıyor lan o? Ee, hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Kaç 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 kaç. Tamam, hoş geldin. Bir. Şöyle vurdum sana. Şişkin abi ne yapıyorsun? Sen o cüsseye nasıl koşuyorsun? Az daha ölüyordum valla. Kaç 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 kaç. Gelme abi. Sopa vardı. Şunu alayım. Aldım. Vurdun mu Bil? Bil vur artık şuna. Bil vur. Ne oldu? Şöyle. Çak, çak. Şaka yaptım. Şakaydı. Yakın dövüş buna işe yarar mı acaba? Bilmiyorum ki. Ya ya ya. Aferin sana salak. Al bir tane daha. Bir tane. Oh, çok iyi. Allah'tan vuruş, vuruş şeyi çok zayıf. Bil vur artık şuna. Vur artık Bil şuna vur. Oh. İyi kaçtık ha. Gel gel. Hop yine çarptın. Bir daha. Bir tane. Öldürün artık şunu ya Rabbim, öldürün. Bil bir vuramadın be kanka ya. Ya bir vuramadın be Bil be. Öldün mü? Oh be. Nerede şu dolu diyordu bir yerde. Aman be, o koca şey ne alaka ya?
It's been infected for a long time.
Hastalığa uzun süre maruz kalmış.
We call them bloaters.
Onlara şişkin diyoruz. Şişkin. Tamam anladım.
I hate to interrupt your little biology.